Başkan, bizi başkan! En büyük başkan, bizi başkan!
Koşnalar, Nemkova, Ilıca, Sarıyer, İsmail Mahalle, Elmalı, Balkanova, Demircik, Kozluca, Başevik, Gökçepınar, Sinikova, Şahin, Ketenlik, Mustafsova, Basaykova, Sırnaviţa, Yassıören, Çay Mahalle, Dolapan, Para Mahallesi, Güney Mahalle, Sümbül Mahalle, Agnila, Koçina, Arnavut Mahallesi, Salıncak, Terkeç Mahallesi, Bratankova, Şuroko, herkes burada mı?
Halk Hareketi'nin gönül dostları, sevgili soydaşlarım, değerli belediye sakinleri, kıymetli misafirler. Dolaphan bu akşam tarih yazmaya hazırlanıyor. Bu tarihi anın yaşanmasına vesile olan sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Sandıkların açılacağı güne dek artık burası bizim merkezimiz olacak. Allah'ın izniyle 27 Mayıs'ta merkez orası olacak. Balkan Kolu'nun cefakar insanları, yaklaşık 3,5 yıl önce hep birlikte başlatmış olduğumuz uzun, yorucu ve engellerle dolu maraton devam ediyor. Birlikte yürümeye kararlı mıyız? Değerli kardeşlerim, sözlerime 17 Temmuz 1949 yılında Bulgar işgali döneminde şu anda Balkan Kolu'nun ve belki de Yunanistan'ın en büyük camisi olan Dolaphan Camii yakınlarında katledilen Mustafa Giritli, Mehmet Şanko, Mehmet Kuru, Musa Ahmetçik, Hasan Hacı Osman, Ahmet Hacı Osman, Hasan Hacıoğlu, Hasan Şanko, Emine Evlük, Fatma Hacı Osman, Remziye Hacıoğlu, Emine Sağır, Ayşe Hacı Mülazım, Fatma Şanko, Fatma Ahmetçik ve isimleri unutulmuş diğer üç kişiyi, ayrıca 2010 yılında birlikte olduğumuz ancak bugün ebedi hayata göç ederek aramızdan ayrılan bütün gönül dostlarını rahmet, minnet ve şükranla anarak başlamak istiyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Çünkü siz benim insanım, bunu hak etmiyorsunuz. Siz sadece ve sadece hizmeti hak ediyorsunuz, hizmeti.
Biz ancak hep birlikte büyüküz. Sağ olun. Bizim listemizdeki bütün kardeşlerimiz neyin karşılığında aday oldu biliyor musunuz? Size, milletimize sadece ve sadece hizmet etme karşılığında aday oldu. Hizmet. İşte biz onun için farklıyız. İşte biz onun için halk hareketiyiz. Gençler, sizlerin yolunu açmaya çalışıyoruz, sizlerin. Gençler, bakın, gençler. Sahası bulunmayan futbol takımına sahip çıkmak bizim önceliklerimiz içerisinde olacak. Ben de geçmişte futbol oynadım ve futbol sahasının olmamasının ne kadar büyük bir sıkıntı olduğunu çok iyi biliyorum. Çocuklarımızın oynayabileceği kaç tane çocuk parkı var? Değişim denenmişle olmaz. Değişim yenilikle olur. Gelin, gelin dostlar. Birlik, güven, azim, hizmet çarklarını hep beraber döndürelim. Unutmayın, biz hizmet için geliyoruz. Gelin el ele verelim. Güzel yarınlara hep beraber koşalım. Bu hareket iktidar hareketidir. Bu hareket değişim hareketidir. Bu hareket sizin hareketinizdir. Bu hareket halk hareketidir. Halk hareketidir.
Saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.